Selam YouTube. Yeni moddayız. Felaket modlarını oynayacağız. Bakalım nasıl? Orta segmentten giriş yaptık.
Kral, kralsa yok.
Çok zor diyorlar. Chat bayağı zor diyor.
Hepsinin sonu geldi.
Fazla inanmıyorum abi. Tokatlayacağız. Bu ne lan? Oğlum neler oluyor lan? Bu Veigar ne yapacak abi? on beş dakikaya iniyor mu sahaya?
Molozlu.
Ben yeneceğimize inanıyorum.
Ben vatanı olmayan.
<laughs>
Belki burası benim olur.
Oy. Oğlum o ne lan? Çok vuruyor, çok vuruyor. Eyvah eyvah eyvah. Kanka o W'nun hasarı normal mi?
Da senin oldu.
<laughs>
Çok manidar değil mi?
O hasar ne abi? Aa.
Her coğrafyalı bir kral.
Dodge. Yat oğlum Jinx. <laughs> Beyler siz bizi boyuna siz bizi bu oyuna dün mü başladı sandınız ya? Ha?
Karşılaşmayacakları bir kral için çalışmaktan kendileri hayat
Dün mü başladı sandınız bu oyuna bizi? Hayırdır oğlum? Yapay zekayı mı öleceğiz bu oyunda? <laughs> Dedim öldü. Rahat olun, rahat olun, rahat olun. İzlemede kalın. Toptakiler fitliyor. Helal kardeşlerim. Voley bir Trundle. Nene yiyen.
kral yok. Hepsinin sonu geldi.
Oy. Script Jinx. W. Oy.
Hiçbir zindan beni tutamaz.
Öl lan. Aha. Aha. Mal oğlum bu. Lan bu mal ya. <laughs> Veigar bizi lanetliyor abi. Veigar ne oluyor kral? Oğlum bir item daha çekermişiz. Güzel para geliyor. Onu kaçırdık.
Sihir yükseliyor. Ver bakayım.
Ah.
Eserimle gurur duy.
Ah. Ne oluyor? Bir şeyler yaşanıyor kanka. <laughs> Arkadaşlar ee, ilk defa giriyorum.
Bir kez bir daha yalanla.
İlk elim, ilk oyunum. Skill'leri görünce çok şaşırıyorum şu an. Neler oluyor? Neler yaşanıyor? Hiç bakmadım da.
Manzara ne kadar da güzel. İğrenç. Hemen mahvetmeliyim.
Bir çocuğu mahkum. Ama bir katili serbest bıraktılar.
Abi burada ne oluyor?
Kanunun daima bir adım önündeyim.
Kardeşim halledeceğim ben onları ya. Sen, sen rahat olsana. Sen rahat ol. Şimdi e, nereye gidelim? Top lane'e bir yardıma gidelim. Top lane'e bir yardıma gidelim. Cho'Gath'ın ultiyi alalım. Isırak bir şunları.
Pranga silahım o. Çok manidar değil mi?
Gel gel Voli. Voli Kate'e girelim.
Al, bizim olanı alacağız.
Isırdım onu. Ay güzel.
Onların diz çökeceği gün yakın.
Tipi geliyor.
Hapseden
Oğlum botlar iyi oynuyor ha. Botlar yemin ediyorum bizim chatten daha iyi oynuyor beyler. Ne iş?
Aynen. Bana şuradan bir
Gel gel Kate'e gel, Kate'e gel.
Kınamaya kalk.
Gir abi. Kate'e gir.
Ödün vermeyeceğim.
Oğlum. Oğlum öldüm lan. Lan bu ne? Niye bu kadar vuruyorlar? <laughs> Ha Veigar gelecek ya, full midi tutun diyorlar.
Hiç karşılaşmayacakları bir kral için çalışmaktan belleri bükülüyor. Hayatta daha iyi şeyler olduğunu göstereceğim.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Çok iyi. Devam et. Çok iyi lan. Gel buraya.
Bunlar ne kadar ama
Buraya bir yardım, buraya bir yardım.
vastayalar çok. Daha da fazlası. Hepimizi atamazlar.
Haydi. Ha. Tam olarak böyle. İyi, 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 iyi. İyi, iyi, iyi. Ama çok güçlüler kanka.
Toparlan.
Yıldırım asası mı oynasaydık ya? Oğlum Jinx'e bak.
Yerle bir olacaklar.
Ah. Abi çok güçlü bu. Bu çok güçlü abi. Normal mi bu? <laughs>
Büyücüler birleşin.
Nice. Jinx'e. Hadi beyler tutarsınız ya. Gel Trundle.
Kardeş kardeşi kıracak, baba oğlu.
Buraya bakan yok mu?
Uy doşuyor lan. Beyler. Oğlum yemin ediyorum ee, Master Hero'da böyle oynayan A D C yok lan. <laughs> İyi bir iş, iyi bir iş. Oy. Böyle gel, böyle gel. Böyle gel.
Kilit altında geçirdim.
Bunları oynayamıyor muyuz kanka? Oğlum Voli bir tank kasaydın lan. Farmla bunu. Çok iyi lan. Burada. Cho'Gath geliyor, Cho'Gath geliyor. Beni ısırabilir. Yo. Nice. Devam. Yar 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 yar. Aa, bura gidiyor.
İsyanın tohumlarını ekiyorum. Paylaşım için teşekkürler.
Bitten geliyorlar arkadaşlar. Aa! Aa! Tek yedim. Abi yeniyordun sen. Ya senin yüzünden tank kasmadın. Önümüzde oynayacak çar yok. Biri tanklasa yapıştıracağız bunlara. Haydi. Eyvah eyvah eyvah. Eyvah eyvah eyvah.
Özgürlüğün tadı.
Hadi beyler, hadi beyler. Ş- buraya yardım, buraya yardım.
Kral, kraliçe yok. Bir arkası yok. Hepsinin sonu geldi.
Nice.
Tıkları kıranga, silahım oldu.
<laughs> Ne oluyor? Çık kanka, çık kanka, tipi geldi.
Arkadaşlar. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Takım ne yapıyor? <laughs> Ay. Herkes öldü kanka. Herkes öldü. Bakayım bir. Abi takımda en yüksek ben vurmuşum ya. Botlar çok sağlam. Arkadaşlar botlar deli dehşet. Ama rahat olun. Yanınızda Nunu birincisi var beyler.
Taşa dönüşen tek şey horultusu.
Tamam çek üzerine. Şuraya çek. Geleceğim. Aha. Çok iyi. Kille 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 kille. O kadar killeme.
İllallah, sönmüş alevler, sözler
Nice. Oğlum Teemo mantar attı. <laughs>
söylerim şarkımı. Kendi eserim bizim kıvıl.
Tamam bir de gel şimdi. Voley bir de gel. Ah. Arkadaşlar artı bir Teemo var ya karşıda. Saymıyorum.
Sihre inanırsan gitar sözü asla sadece şarkı
Kanka bunu kessin. <laughs> Veigar mı atıyor? Arkadaşlar durumlar ne? Mutlu dayanır. Şöyle geliyorum abi. Geldim kardeşim. Haydi onu da keselim. Darius da gelsin, gank atıyorum buraya. Hadi beyler. Darius onu da kesin kardeşim. Nice. Hemen topa gidiyoruz. Kankam yardım ediyorum ben. Nunu oynuyorum abi. Ryze ultisi bile atıyor bu Veigar. Fullemişler ha. Çok iyi lan. Gel buraya. Etmeyi daha iyiyiz arkadaşlar. Main char'ımızı çektik. Tamam bir base'den gelelim buraya. Corki'ye bir yardıma gidebiliriz aslında. Geliyorum buraya. Corki'ye bir tane vuralım, oradan topa çıkalım. Bakalım Nunu birincisi felaket botlarını da winleyebilecek mi ama takımın güzel oynaması lazım. Takım boş oynamamalı. Darius'umuzun durumu güzel. O ne? Geliyorum üste.
Aptallıkları neye mal olacak farkında değiller.
Kimse yok mu? Bekleyelim. Voli gel kanka. Solda görev var. Nerede kanka? Nerede görev?
Oy! Aa, C C'den çıkamadım. C C'den çıkamadım. Geliyorum. Hadi beyler, hadi beyler, güvenin kendinize. Yapay zeka oğlum bunlar. Oy! Haydi haydi haydi. Bak bak nasıl benziyorlar bir de. Kore base atıyorlar abi. Kanka hasar demiyorlar ama. Oh my god. Beyler. Oh my god. Hayatımda böyle bir dive yememiştim. <laughs> Oğlum kesiyor lan. Çıkın bence. Çık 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 çık. A P oynayamıyoruz kanka. Bunlara A P oynama ihtimali yok bu arada. Tüm hasarı Darius'a yatıracağız. Görevler nerede? Ben görevleri göremiyorum ya. Kes onu da. Çok iyi. Çok iyi. Şuraya gel, şuraya gel. Haydi abi. <laughs> O flash ne kanka? Bro flash attın. Ama mı? Ha? Geliyorum abi. Corki çok güçlü. O süktür. Çok iyi. Oğlum bu ne lan? Ashe ultisi mi o? Aa, Ashe ultisi spam atıyor piç. Piçe bak. Kanka kör oldum. Abi acil bir çeviri Soraka için. Nice.
Bu ne kanka? <laughs> Kanka bu ne?
Sesine.
Ha, Veigar'ın geçidini yok et. Ben gidiyorum o zaman, görev yapayım. kırk saniye. Şunu bir alsın. Şunu bir alsın.
Açılın, yeti geliyor.
Siktir. Öl gitmiyor oğlum bu. Onu al kanka. Tabii ısırayım. Bak. Minyon ısırayım kanka. Kanka alamadık mı onu? Aldın. Ama herkes gitti almaya. Soraka'ya bak. Ah. Bir ve üç Soraka. Oğlum sıçtık gibi ya. İttirmemiz lazım haydi. Uy. Haydi. Bekle abi, bekle abi. Helal lan Darius. Çok iyi lan. İtin buraya abi. Veigar'ı keserseniz oyun bitiyor, doğru mu? Oğlum bu ne? İyi dayandık. Bu el alıyoruz abi.
Sen olduğun sürece bana her şey eğlenceli Bilum.
Kanka buraya yardım. Soraka, Soraka, Soraka. Gel buraya gel. Oyna oyna oyna. Helal. Helal size.
Bitir abi, bitir abi. Uy. Tam bu haritanın olayı Darius'muş ya. Arkadaşlar Veigar bir dakikaya geliyor. İttirmemiz lazım. E, inler yeniden çıkıyor mu? Oğlum bu ne ya? Soraka'ya bak. Çık. Eyvah eyvah eyvah. Uy. Darcy. Darcy vuruyor kanka. Helal lan. Tamam, bir, bir K'ya bizim de gün ateşi bitiyor. Gün ateşini alırsak maybe. Oy, o hasar da kanka. Hayda. Hayda. Hadi bakayım kızlar. Nice. Çok iyi. Veigar. Kral geliyor. Aha base'e giremiyorum.
Takım ruhunu anladı.
Canım dostum lan. Aha canımı zor tutmuyor. Abi bir şey atacak ve tek yiyeceğiz. Doğru mudur? Ah. Oğlum. <laughs> Mod çok eğlenceli bu arada. <laughs> Haydi. Erit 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 erit. Erit erit erit. Aha. Eyvah. Bir tuşları daha attım. Erit abi, erit abi. Erimiyor. Kimle fight'tayız? Hayır.
Korktun mu?
Bir canı daha mı var? G G değil, G G değil. Aldık, aldık, aldık.
Abi sürekli hasar atacak char'lar daha güzel olabilirmiş buraya. Zyra ee, sürekli hasar vuracak. Ha, A D C bir tane şart kanka. Biz şu an A D C'sizlikten dolayı dileniyoruz böyle. Bir tane A D C şuradan yapıştırsa tak tak tak. Ha bu nedir ya? otuz k canı var, erimiyor oğlum. Aldık aldık aldık. Ultimi şeyi saklıyorum.
Yakarışları cevapsız kalacak.
Aha. Eyvah.
Ne oldu, korktun mu?
Öl artık.
Kötülük vakti.
Ay ananı. Oy. Ne? Tamam genç hadi. Oğlum bu ne? Kudurdu kudurdu kudurdu.
Kaybetmeye hazır olun.
Yeter. Aslında bir can yenileyip gelsek mi? Kaç saniye yiyoruz? Neyse Q atacağız abi Paso. Kaç saniye? on dokuz. Tamam sıkıntı yok. Ruh gömleği de alalım. Tam Darius öldü. Güzel. dört saniye bitirmez bu. Bunları kesince başlayacak büyük ihtimal. Yok, ruh gömleğiyle daha O P'yiz kanka.
Sinir bozucu.
Haydi. Yine geldi. Oğlum kaç tane var? Kaç tane gelecek kanka? Dördüncü ki falan kesiyoruz galiba.
Oh. Bu ne oğlum? <laughs> Ha. Kanka.
Korktun mu? Korkmalısın.
Yoruyor ama bu. İyi dolar. Bizi bekleyin istiyorsanız. İyi dolar. Darius öldü. Sen de öl, sen de öl. Reset alın abi. Item alın.
Ne oldu? Korktun mu?
Darius'u bekle. Aa, Nexus'u vuruyor. Nexus'u vuruyor. Darla darla darla. Vur vur vur. Nexus'u vurmasın. Ananı satayım. Ananı satayım. Bitir abi. Oy.
Seni lanetliyorum.
Tekrar git lan. Veigar. Ne oğlum bu? Uf, yoruldum amına koyayım kanka. <laughs> Kanka yoruldum. Bu ne? Ay.